Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, toprak cezveyle yapacağız. Arkadaşlar internetten e, araştırdım. Toprak cezve e, ile daha çok köpük olduğunu söylüyorlardı. E, araştırdım ve toprak cezve, sırlı toprak cezve, e, bu içi sırlı gördüğünüz gibi ve sapını sır yapmışlar. Buraları normal. E, bunu da yapacağız arkadaşlar. Yalnız bunu e, internette gördüğümde e, resimlerinde normal küçük e, tek fincanlık e, cezve olarak görmüştüm. Yani en azından resimlerinde öyle görünüyordu. Şöyle e, fincanını da aldım arkadaşlar. Ben bunu beraber diye aldım. Yalnız e, çok büyük. Fincanına göre çok büyük. Yani en azından bu fincanı da bu cezveye göre ayarlasalarmış daha iyi olacaktırmış. Ee, böyle bir çok saçma sapan gulle gibi bir şey olmuş arkadaşlar. O yüzden cezvemiz büyük olduğu için biz de <clears throat> bir tane büyük fincan ve e, bir tane de toprak e, fincana bol köpüklü kahve yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen başlayalım. Malzemelerimiz hazır. Eee Yalnız bunun kahvesini nasıl ayarlayacağız bilmiyorum. Şöyle e, büyük fincan için bir, e, iki, üç fincan büyük olduğu için arkadaşlar ve dolu dolu attım varsayarak birer buçuktan üç e, kahve, üç çay kaşığı kahve büyük fincan için attım. Bunun için de e, bir buçuk falan atacağım. Şöyle. Valla e, artık fazla mı oldu? E, az mı oldu bilmiyorum. İnşallah fazla olmamıştır. Şöyle dibi görünmüyor gerçi ama neyse, e, hemen sularımızı ölçelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu iki fincana göre tam oldu. Yalnız bizim kaşık kaşık gömüldü. Fincanlarımızı şuraya alalım. İnşallah ee, güzel bir sonuç alırız. Kahvelerimizi orta yapacağız. Büyük fincan ee, iki fincanlık diye ayarlıyoruz. Evet, kahve, şekerimizi aslında kahveye atmadan, şey suya atmadan atmamız gerekiyordu.
O yüzden yanlış yaptık burada. Yani öyle bir şartname yok ama en azından bu şekilde sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Kahveyi, e, şekeri ve en son, e, suyu ilave ederseniz bu şekilde sorun yaşamazsınız. Evet, bu ikinci şeker oldu, ikinci ölçek. Bu, e, büyük fincana göre, bu da küçük fincana göre olsun. Biraz daha çok az şöyle ilave edeceğim. Arkadaşlar, e, karşıdan size biraz şey gibi gelecek, çok atmışım gibi gelecek ama inanın değil. Videoda nasıl gözükecek bilmiyorum bu, e, cezvemiz. Yani baya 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 büyük.
Cezve bayağı büyük çünkü.
Abartmıyorum, inanın çok büyük. Şu kaşığı değiştirmek istiyorum. Şuradan bir tane şey kaşık, büyük kaşık bulacağım. Evet, bir tane tatlı kaşığıyla karıştıralım. Büyük bir fin cezve için çay kaşığı çok saçma oldu aslında. Evet, şimdi arkadaşlar ilk defa toprak cezveyle kahve yapıyoruz. Ee, köpük sonucunu nasıl olacak çok merak ediyorum. Ee, yani diğer, e, kahvelerimizdeki gibi bol köpüklü olacak mı bilemiyorum. Ondan da ziyade, e, toprak cezve, gördüğünüz gibi arkadaşlar toprak cezvemiz, e, çatlayacak mı ocakta? Ateşte çatlayacak mı? Bilmiyorum. Aldığım kişiye, satıcıya sorduğumda kısık ateşe koyduğunda hiçbir problem yaşamazsın dedi. Ama birazdan göreceğiz bakalım ısındıkça ne olacak. Evet, soğuk suyla attığımız için arkadaşlar şekerin erimesi için bir süre karıştırıyorum ocağın üstünde. Su ocakta ısındıkça, e, şeker ve kahve daha iyi karışacaklar arkadaşlar. O yüzden bir süre karıştırın. Biz buralarda hep karıştırıyoruz. Yani karıştırmadan, e, ocağın üstünde hiç karıştırmadan yapanlar da varmış. Biz hiç yapmadık. Ama bir ara onu da deneyeceğim yani arkadaşlar. E, ocağın üstüne koymadan karıştırıp ocağın üstünde hiçbir şekilde karıştırmadan nasıl olacak deneyeceğim.
Arkadaşlar, e, videoyu dondurmak istemiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar videoyu dondurduğu esnasında içine bir şey attı falan filan muhabbetleri yapıyorlar. E, yalnız cezve büyük olduğu için, suda soğuk olduğu için bu video biraz uzun olacak. E, ve cezve toprak cezve olduğu için, e, yüksek ateşte çatlama riski olduğu için kısık ateşte olması lazım. Sizi bekletmek istemezdim ama emin olun, inanın benim de yapabilecek bir şeyim yok bu konuda. Yapabileceğim bir şey yok bu konuda. Evet. E, yeterince karıştığını düşünüyorum ve kaşığımı çıkartıyorum arkadaşlar. Karıştırmayı bıraktım. E, kahvemiz olurken
Biraz sohbet muhabbet.
evet, biraz sohbet muhabbet sohbet muhabbet ne yapalım? Yani ee, daha önceki videolarımda da söyledim. Bu videomda, videomda da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Videolarım izle, e, sizler tarafından izlenince gerçekten çok hoşumuza gidiyor. E, yorum atınca, e, beğeni atınca gerçekten inanın çok hoşumuza gidiyor. Özellikle e, bol köpüklü kahve videomuz dokuz yüz elli bin e, ne ulaştı. E, gerçekten bu bizi çok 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 memnun ediyor.
Bu arada toplam izlenme videomuzda toplam izlenme sayımız bir buçuk milyon oldu.
Yani bizim, yani normalde bu çok büyük bir rakam değil ama bizim için çok büyük bir rakam. Biz e, henüz malum gördüğünüz gibi e, takip ediyorsanız e, küçük kanalımız arkadaşlar. E, inşallah sizler sayesinde zamanla daha da büyük olacağız, büyüyeceğiz, yani kanalımız büyüyecek. E, bunun için desteklerinizi e, bizlerden esirgemeyin lütfen. E, kanalımıza abone olun ve e, abone olduktan sonra da e, orada bir zil işareti var arkadaşlar. Oradan bildirimleri açarsanız e, biz her yeni video attığımızda size e, bildiri gelecektir ve böylelikle bizi takip etmeye devam edebilirsiniz. Ve e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, daha önceki videolarımda ve açıklama kısmında yazdığım gibi e, kahvemizin satışını yapıyoruz. E, normalde inanın satış yapma gibi bir niyetim, düşüncem yoktu ama gerçekten çok güzel talep var. Videolarım izleniyor ve e, yorumlarda hani e, güzel yorumlar alıyorum. Yani biz bu işi zaten yapıyoruz. Zaten biz bu kahveyi alıyoruz. Yani satma gibi de, az önce söylediğim gibi satma gibi bir niyetim yoktu ama evde de siz de kendinize ve sevdiklerinize e, bu şekilde güzel bol köpüklü kahve yapmak isterseniz diye e, satış yapıyoruz. <clears throat> Hani e, yüz gramı beş lira arkadaşlar, çok değil. İnanın gerçekten çok değil. Yani normalde dışarıda alacağınız no, herhangi bir kahvede yüz gramı beş liradan aşağı değildir iyi bir kahve.
E, fiyat gerçekten makul bir fiyat veriyoruz. Gerçekten e, <clears throat> çok aşırı bir fiyat değil. Almak isterseniz açıklama kısmında e, iletişim bilgilerimiz olacak. E, isteyenlere hani gönderelim. Evde, siz de evde bu şekilde yapabilirsiniz. Yani güzel bir e, kendinize, misafirlerinize ve sevdiklerinize güzel bir kahve yapabilirsiniz. E, diğer videolarımıza göz atmadıysanız bir göz atın arkadaşlar. E, atmanızı isterim en azından. E, ateşli kahve yaptık mesela. Alevli kahve sunumu, sunumu yaptık. Sonra karpuz, karpuzlu, limonlu.
Limonlu.
Her ne kadar karpuzlu ile limonlu e, tadı berbat olmuş olsa da.
Tereyağlı yaptık.
Evet, tereyağı, tereyağlı demişken tereyağlı bir de arkadaşlar <clears throat> zayıflamak isteyenler için e, şunu duydum. Zayıflamak isteyenler için tereyağlı e, kahve, sabahları aç karnına tereyağlı kahve içtiğiniz zaman e, düzenli olarak içmeniz gerekiyormuş yalnız. Zayıflamaya büyük bir etkisi varmış. E, bunu daha önceki videoda söylemedik. Tere, tereyağlı kahve videosunda söylemedik ama e, bunu sonradan geri duydum. Eğer e, zayıflama gibi bir düşünceniz varsa ve bol köpüklü güzel bir kahve içmek istiyorsanız tereyağlı kahveyi size tavsiye ederim arkadaşlar. Yani daha da farklı çeşitler yapacağız arkadaşlar e, ilerleyen zamanlarda. Hatta ve hatta e, yeni de bazı siparişler verdim arkadaşlar. <clears throat> Onlar geldiği zaman onların videosunu da çekeceğim. Neler aldım, e, ilerleyen, daha sonraki ilerleyen günlerde, evet, daha sonraki ilerleyen günlerde e, daha farklı şeyler yapacağımız için bayağı bir fazla ürünler aldım.
Yeni sürprizlerimiz var, bunu da belirtelim.
Onları önce göstereceğim. Onların videosunu çekeceğim. Sonra da onlarla video çekeceğim arkadaşlar. Ee, yani bizi izlemeye devam ederseniz bu e, güzel sürprizlerle sizler, sizler de takipte kalırsanız izlersiniz. Konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Tabii biz böyle çok e, kamera karşısına alışkın olmadığımız için <laughs> biraz konuşmakta zorluk çekiyoruz. Ne alemde? Vallahi <clears throat> çok da henüz geliyor gibi durmuyor kahvemiz. Ne yapsak acaba? Ya fincanı, pardon, cezveyi çatlatmaktan korkuyorum ama herhalde birazcık daha açarsam çok da bir sıkıntı olmaz herhalde. Onu bir ayarlayayım arkadaşlar. Yani sizi fazla bekletmek istemediğim için açmak istiyorum altını arkadaşlar. Yoksa <clears throat> yani hem köpüğüne hem de e, cezveye zararı olabileceğinden aslında tedirginim. Ama videonun da çok aşırı uzun olup da sizleri sıkmak istemiyorum. Onun için biraz altını açacağım.
Aha. Çok mu oldu acaba? İnşallah çok olmamıştır. Biraz kısmak istiyorum. Çok oldu. Bu küçük tarafında biraz ayar şeysi bozuk, bozuk. O yüzden tam ayar yapamıyoruz. Evet, altını biraz çok açtık. <clears throat> İnşallah çatlamaz. Fincanlarımızı da şu şekilde yaklaştıralım. Köpük paylaşımı yapacağız. Aslında şu tabaklarımı alayım şuraya. Tabakları yer kaplamasın. Evet. Hadi artık, gel artık.
Video da uzadı.
Maalesef, maalesef uzadı. Cezveyi aldığımız adam altını fazla açma deyince, yani fazla ateşli olmasın deyince korkuma açamadım. O yüzden ister istemez bu şekilde sizi bekletiyoruz arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın artık. <clears throat> Umarım e, sıkılmadan izlersiniz diyorum. Ama ben olsam ben de sıkılırdım, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Bir an önce sonuca bakmak isterdim. Hadi artık, hadi artık. Şimdi çatlarsan çatla diyeceğim, aç-, açacağım iyice altını. Ağır ağır olmaya, oluşmaya başlıyor herhalde. Pişmeye başlıyor herhalde. Ne bileyim. Bugün olacak mı acaba bu? Az önce soğuktu, ısınmaya başlamış. Kameraman Halit yeğenim. Konuş azıcık biraz, bir şeyler konuş.
Bence şey yapalım ya. Bu kısmı montajda hızlandırılmış yapalım da arkadaşlarımız sıkılmasın.
Ha aynen. Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, e, telefonumuzun şarjı da azaldı. E, hafıza yeri de aksilik. <laughs> Hep bu aksilikler üst üste geldi. E, hemen hafıza olayını hallettik. İnşallah şarjımız bitmeden kahvemiz yetişir. Olmaya başladı o e, bu arada. Durdurmak istemiyorduk videoyu ama, ama mecburen durdurmak zorunda kaldık. İnanın içine ekstra bir şey atmadık. <laughs> Zaten görmüştünüz az önce, e, oluşmaya başlamıştı. E,
Artık geliyor herhalde.
evet, ağır ağır geliyor. <clears throat> İnşallah e, köpüğü güzel olur. E, birden fazla kahve yapmak isteyenler için eğer şayet güzel olursa toprak cezvede toprak cezve almanızı tavsiye edeceğim. Tabi bakacağız. <clears throat> Hep beraber sizlerle göreceğiz. Güzel ol-, olacak mı olmayacak mı? Evet, kahvemiz oluşmaya başladı. İnşallah şarjımız bitmeden size yetiştireceğiz.
Sanırsam şarjımız yetecek.
Yetecek mi? yüzde üç diyordun ama.
E, ikiye indi şu an.
Aa, inşallah yetişir. Yetişecek gibi ama yani ya videoda çok şarj yediği için biz de onu kontrol etmemişiz. Kusura bakmayın arkadaşlar, şarja takmayı unutmuşum.
Bu tarz bir teknik hatamız oldu ama.
Hadi, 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 hadi. Arkadaş. Hakikaten ben yani ben başında beklemekten sıkıldım arkadaşlar. Siz bunu e, hızlandırmadan atarsak inanın siz de daha çok e, sıkılırsınız. O yüzden bazı kısımlarını hızlandıralım, hızlandıracağız. Yoksa gerçekten sıkılmaktan ziyade ayaklarım ağrıdı artık. Hadi ya.
Yüzde iki şarjımız da var.
Hadi lan şarj bitecek oğlum kahve. Vallahi piştim bir daha ocağın başında. Keş,
Ama güzel geleceğe benziyor. Tabii şarjımız yeterse.
keşke en başta ateşi biraz daha fazla açaydım. Bunun ağır ağır köpüğünü alsam iyi olacak aslında. Bayağı e, köpük oluştu. Şöyle hemen ilk köpüğünü almak istiyorum.
Evet, beklememize değecek mi bakalım.
Şöyle. Oh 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 batırdık ortalığı da vallahi. Aslında diğer e, bol köpüklü kahvede çektiğim gibi şöyle şelale gibi akıtmak isterdim ama yani onun için hem zamanımız pardon hem şarjımız yok hem de toprak fincan çatlamasından da korkuyorum. Gerçi hoş maşallah var, çatlamadı, ateşin altını da biraz e, açtık ama şimdilik herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Arkadaşlar bazı videolarda gör-, görüyorum köpüğü oluştukça e, kaşıkla kaşıkla alıyorlar.
Yüzde bir şarjımız kaldı.
E, köpük kaşıkla ben hiç almadım. Biz bu buralarda hiç öyle bir şey olmaz. E, bu şekilde alırız biz.
Kaydetmezsek.
Evet, ikinci fincanımızın köpüğünü de aldık. Hemen e, fazla oyalanmak istemiyorum. Şarjım bitmeden yetiştirmek istiyorum arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu aslında. Daha da çok e, biraz e, köpük olabilir. Yalnız ben dediğim gibi şarj konusunda sıkıntı olduğu için sizlerden çok özür diliyorum. Diliyorum. Ee, o yüzden fazla bekletmeyeceğim arkadaşlar. Hemen şu şekilde e, göstermek istiyorum. Ah. Evet, e, bu köpük diğer videolarımdaki gibi e, şey olabilir arkadaşlar. E, daha da şeyli böyle baloncuklu baloncuklu köpük olur aslında. Biraz daha beklersek olur, e, olurdu. Yalnız e, dediğim gibi şarjımız az olduğu için e, sizi
Çabuk e, diğerine de koy da kaydedelim videoyu.
göstermek istediğim için fazla bekletmek istemedim. Evet, bu şekilde e, gayet güzel bir e, köpüklü kahve oldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, videomuzu beğenirseniz, bizi takipte kalmaya devam ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.